Bugün bir Mutant Dünyası videosuyla daha karşınızdayım. Elimde gördüğünüz gibi abi, Allah. Şöyle. Dur ya. <laughs> Nasıl göstereceğim? Şöyle abi. Bakın. Bakın. Bakır. Balta var. Bakır balta. Balta. Evet. Bakır özellikleri geldi sonunda. Bu niye burada? Lan oğlum, Allah belanı. Oh. Bazen de kötü olabiliyor. Neyse, tekrar koyarız biz de. Lan bir tane odun nerede? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Neredesiniz be? Abi sesleri geliyor, kendileri yok, çıldıracağım. Neyse ama odun nerede lan? Odunum nerede benim? Abi sihirbaz mısınız? Odunum nerede ya? Neyse. Buradan hemen çıkıp odun alayım. Abi şuraları da bir düzeltmem lazım ya. Ya yemekleri pişmeye atarız. Ya ciddi misin sen? Hadi ama. Of. Biraz meşe. Aha. Ne saldırmıyor musun? Peaceful'da mı lan o? Neyse ya, boşver. Abicim niye bana saldırmıyor? Neyse geber. Oo. Deri kaskı düştü. Of ya. Ya onlar nerede? Nerede bunlar? Neyse. Arkadaşlar vallahi bugün <clears throat> ne yapacağımızı artık ben de bilmiyorum. Bir heykel dikmek istiyorum. Ya da bir televizyon böyle. Yani artık yani ne yapabiliriz ki arkadaşlar bu seride? Yani yapacak bir şey kalmadı. Ya nasıl of on demedim ya.
Of, bir de orada kaldılar. Burada bayağı katliam yapmıştık. Neyse valla bir heykel dikelim ya, değil mi? Gel gel gel. Bak elimde ne var? Zınk. Ben vuramadım. Neyse seni kürekle öldüreceğim. <laughs> Aa, hadi ama dostum. Neyse gidelim uyuyalım arkadaşlar. Vallahi Miraç'a güzel güzel ev yaptık. Adam seride yok ya. Gelmiyor arkadaş. Oh tamam. İstiyor musunuz benim başıma? Yeter ya. Şöyle koyarım. Kafanda baltayı kırarım. Arkadaş. What is this ya? What the hell? Lan nereden geldiniz ya? Bunlar tırmanıyordu gerçi. Abi ben şuraları bir meşalendireyim ya. Bir ışıklandırayım ben burayı. Gerçekten yani. Abicim evin içinde zombi spawn olmuş. Dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Hadi ya. Şöyle. Okey. Şimdi uyumamız lazım. Hemen gidip uyuyalım. Bayağı bir odun kazmam lazım.
Yemekler aşağıdaydı değil mi? Bu arada benim yeniden doğma noktam ayarlı değilmiş. Yani cort olabilirmişim az önce ölüp. Şöyle abi. Tamam. Orada fırın vardı gerçi. Kömür de yok. Burada fırın yokmuş. Neyse madenlerden kömür alayım. Ah. Neyse arkadaşlar ben bir odun kazıp geliyorum. Şunları da şöyle atalım. Bence bunlara 3 yakıt yeter. Bunlara da 3 yakıt yeter. Bunlara bir 5 yakıt verelim. Başka da bir şey yok. Şöyle abi ekmek yapalım. Tamamdır. Güzel. Allah son yemeğimi de yiyorum şu an. Tamam. Yanımda olsun da. Hemen cidden odun toplamaya gidelim. Arkadaşlar şu aralar Weak Hero Class çok ünlü oldu. Yani biliyorsunuzdur herhalde. Suho var. Zaten başrol Shinyon. O. Ya abi sen hayırdır ya. Sonbuk. Hiç tanınmayan bir karakterden bir anda filmin kötü karakteri oldu. Hayatını kurtaran çocuğu bitkisel yaşama girdirtti. Yani komaya.
Sırf çocuğu dövmesi için 1 milyon won harcadı. Gerçekten çok garip ya. Ama dövmekle kalmadı. Çocuğu komaya girdirdiler. Zaten bizim Shinyon bir delirdi. Onu zorbalayan bir çocuk vardı. O da işte Sondok'la arkadaş ya. Yani arkadaş olmuşlardı. İşte sonrasında bunu sen mi planladın, sen mi yaptın falan dedi. Sonrasında ben orada değildim. Ben de videodan biliyordum. Yani o bir de onu döven çocuk öyle şey yapmış yani videoya çekmiş. Ne yapıyorsun lan? Aa. Aa. Ben burada fazla dolaşmayayım. Şu meşaleleri alıp hemen gideceğim. Çık artık şuradan. Ay ay. Vallahi birinci sezonunu bitirdik biz annemle. Artık ikinci sezondayız. İkinci sezon üçüncü bölümü izleyecektik. Annem araba sürme kursuna gitti. O da hemen gelir yani. Saat kaç? Saat 14:53. Bir yarım saate gelir. Tamam abi, bu kadar odun yeter mi ya? Şöyle hemen yiyelim. Şu anda gidiyoruz abi eve. Gidemiyoruz abi eve. Evin yolunu kaybettim Allah. Bir mutant sesi duydum. Artık beni öldüremezsiniz. Arkadaşlar biz nasıl 14. bölümden bu kadar güçlendik ya?
Gördüm abi evi. Arkadaşlar, Big Hero Class filmini izlediyseniz, bitirdiyseniz ya da biliyorsanız yani karakterlerini falan, en sevdiğiniz karakter kim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir arkadaşımız modlar çok güzelmiş, linkini verir misin diye söylemiş. Maalesef modların linki yok. Ama sana söylediğim uygulamadan indirebilirsin. Yani onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar bu arada yani gerçekten bir rekor kırdık benim kanalım için. Bizim kanalımız için daha doğrusu. 66 abone olduk. Artı ilk defa 200'ü geçen bir görüntülenme sayısı oldu. Gerçekten yani insanı duygulandırıyor lan bu YouTube. Oğlum 0 aboneden kaç aboneye ulaştık lan. Harikayız. Şak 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 şak. Neyse. Şimdi. Abi ya da heykel yapmasak mı ya? Dur şurayı da kıralım. Ya bunlar sadece odunda mı oluyor? Hayır. Abi hayır. Nothing. Bunları hepsini kıracağım. Of, neyse ben bunları kırıp geliyorum. Sanırım birazdan baltam kırılacak. Baltamın canına bakın. Resmen baltam geberdi. Of, çok sıkıcı bir şey bu. Ve baltam kırıldı. Kırılmadı. Kırılsana be. Oha lan, kırılmıyor balta ha. Yine burada eşkıyalar mı oluştu?
Abi öldüm ya. Abi oraya bir bakmak lazım. Çünkü zombiler olup olup duruyor orada. Hadi gidelim. Of. O cadı mı varmış lan burada? Abi. Cadıyı da öldürmüşler. Oh. Sonunda. Oh, ben burayı yapıp geliyorum. Evet. Sonunda bitti. Bu arada ben kararımı verdim. Köpek yapacağım buraya. Başlıyoruz. Yani pek konuşmak istemiyorum yaparken. Heh, burası kalmış.
Zor olacak. Gerçekten zor olacak. Ya ne var arkadaş? Bak Creeper var. Abicim üst katta ne oluyor ya? Arkadaşlar üst katta ne olduğunu ben anlamıyorum. Taka tuka taka tuka diye ses gelip duruyor ya. Ha. Yani nerede? Keşke bir de baltam olsaydı. Of, yanımda maden yok. Şöyle abi bir tane de birkaç tane çit yapalım şöyle. Lan nereye koydum ben onu? Nereye gitti lan o çit? Ha, buradaymış. Tamamdır. Aldım şöyle. Bakır zırhlar da var arkadaşlar.
Ya. Oh, tamam. Hangi elim kolum titriyor şu an ya. Çok yukarı çıkmayayım abi. Minecraft'taki o sesler geliyor yine. Tavuk niye bana baktı lan az önce? Neyse. Ya nerede bu cadı? Ha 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 yapıp duruyor. Ya Allah'ım ya. Kır şunları. Neyse ben bir heykel yapıp geliyorum. Evet, sonunda geldik arkadaşlar. Bitti. Çok güzel oldu. Hatta içi bile var. Ve boom. Abi harika oldu bana göre. Gerçekten yani hatta <clears throat> buna da bir ev diyebiliriz yani. Bu da sığınak gibi bir şey oldu. Hatta bunu yaparken bir de boğulmuş kestim.
Yani bu bölümlük de bu kadar olsun arkadaşlar yani. Çok da başka bir şey yapacağım diyemem bu bölümlük. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.